Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Karakin haritasını oynuyoruz. Yanında Erdem var. Erdem ne yapıyor?
İyiyim.
Karakin haritası gelmiş. VS olarak giriliyor. Aha. Abi tek şey olduğu için sadece denemeye kalacağım. Şunu göstereyim videoda.
Neyi?
Roket var ya bir tane. Şu duvara sıkınca El Fatiha alıyor. Gördüğünüz gibi.
El Fatiha yok şimdi.
Boş ver şimdi dur. Video dışı okudum hala soruyor ya.
He kesin o kadar. Ben de video açtım.
Tamam, Erdem de video demiş. Bu videoyu Erdem'in kanalından da izleyebilirsiniz.
Ana, yapışkan bomba var.
Ben de buldum şimdi onu. Deneyeceğim. Bir tane daha duvar bulayım.
Burada çok fazla duvar var.
Aynen. Burada da var. Az önce patlattım bir tanesini. Ama çanta çıkmadı lan.
2 seviye çanta.
Allah.
Kaç saniyede patlayacak? 7 7. Ama bir tane daha buldum. Ben şu yapışkan bombayı fırlatayım.
Abi ben dur.
Şuna.
Çanta al.
O siktir oğlum, çok fena patlıyor.
Vallahi. Dur ben de göstereceğim videoda.
<laughs> Patlamadan şarkı çalıyor lan.
Dur ben de atıyorum kanka.
Yapıyor, patlıyor.
Arkadaşlar attık.
Oğlum burada çok fazla yapışkan bu.
Oy pat diye patladı. Alan dışıyım ama alan arkadaşlar çok küçük zaten, gideriz. Ölmeyelim de.
Livik'ten daha küçük lan.
Aynen, Livik'ten daha küçük. Haritanın osunu busunu bilmiyoruz. Biz VS atacaktık. Bir baktık Karakin var.
Hani bu map'i oynayanlara, yani oynayacaksanız derim ki bir yere gideceksiniz 300 metre yakında atlayın, çünkü 300 metre anca gidiyor. 500 metre değil yani. Veya 700.
Aynen olabilir.
Yani tavsiyem şu benim. Oynayacaksanız 300 metre oynayın. 300 metrede atlayın. Ve çok güzel bir harita. Yani ben beğendim. Livik'ten daha küçük.
Yani normal haritalara gelmiyordu şu an. Sadece oda kartı ile girebiliyorsunuz.
Oğlum şurada bir tane yer açıldı, ben ona gideceğim.
Kanka Dark alan kanka o.
Alan dışı ama gideceğim.
Dark neydi işte. Kanka o evlerin içinde bile olsan patlatıyor seni.
Basit. Sen nereden biliyorsun lan?
Küfür et. İzledim videosunu.
Ben şurada bir tane daha yapışkan bomba atayım.
Ben sana deneyeceğim acaba yapışıyor mu diye.
Çok güzel lan.
Sana yapışıyor mu diye deneyeceğim bu arada.
Yok lan, yürü git. Öldürürüm ki.
Abi acaba şey var mı? Araba var mıydı bu haritada da?
Kanka bilmem ki.
Ben olsam koymam ama belki vardır.
Oğlum burada çok fazla yapışkan bomba var, yemin ediyorum.
Benim elimde sadece bir tane var. Ben hiçbirini almadım.
4 tane buldum.
Ben almadım.
2 tane de fırlattım.
Bana keskin nişan çıkmadı.
Çok çıkıyor demiştiler la.
Ha, siyah bölge bir tane daha var. Oğlum gemi var lan bir tane. Ona da gitseydik keşke.
Sen neredesin?
Kanka ben bu hala Hadiko Memo var ya.
Ha.
Yalnız burada G36 falan da var ha.
Aynen G36'yı gördüm.
Bütün silahlar var. Bende hala füze çıkmadı.
Ben füzeyi gösterdim videoda. Patlatışını. Aa bak burada şey var. Yeraltı şeyi var. Oraya gireyim. Gidiyorum oraya doğru. Kanka benim tarafım. Açalım abi kapıyı.
Kanka şey drop'a sakın bakma. Tamam mı? Ben de video çekiyorum ya, beraber bakarız.
Kanka benim tarafa doğru gel.
Sen neredesin? Kasada.
Kanka şu. Rush Hara'nın oradayım.
Daş nerede amına koyayım? Bas var.
En solda ya.
Bas bas.
Aa evet basmış o.
Kodumun malı.
Bak şimdi küfür etmeyelim dedim ya. Şu yapışkan bombayı gene alalım da. Her yerde var zaten. Aa, burası küçük bir şeymiş. Winchester var. Her şey var abi.
Yalnız bu öldürür ve tek atar.
Atar aynen. Fena ama uzun süre patlaması, o yüzden şey değil. Savaşta kullanılmaz.
Ya bunun normal map'lere gelmesini pek istemem ya.
Aynen.
Ama çok kötü olur.
Abi sen
Adam falan bulunmaz ki.
nereye doğru gel biliyor musun?
Nereye?
Şurası. Drop orada kanka.
Buraya mı?
Yok kanka şuralar.
Yok, tamam.
Zaten kolay geliniyor ya, çok kısa bu.
Araba yok.
Yok aynen yok.
Oğlum buralarda şey var lan, şapka var.
İşte onların içinde mağara var kanka. Şeyini patlatıyorsun.
Şeyini.
Altında yer var. Patlatıyorsun orayı.
Kanka sen drop'a bak, drop'un içinden ne çıktığını. SS al bana at, ben videonun sonuna koyarım.
Tamam.
Üf, şurada iki tane yapışkan var.
Oha bu ne lan?
SS al, SS al. Lan bir adam gibi oturamadım.
Aldım. Ben drop'u araştırıyorum. Drop'u bulmaya çalışıyorum. Yani drop'u gördüm. Yakın değilmiş ama gidilir. Hop. Aa senin bomba sesini duydum ha.
Yakınlaş o zaman.
Ben drop'a gidiyorum.
Ha. Sen de bir tane bomba fırlatsana.
Attım yere, duyarsın sesini.
Ah dedim. Çok şey. Ben bunun normal map'te gelmesini pek istemem. Bok gibi olur bence.
Bombayı mı?
Bu bombanın gelmesini istemem. Bir de Karakin haritasının gelmesini istemem. Böyle odalarda olsun bir tek.
Niye lan?
Yani pek sevmedim.
Az önce oğlum video başlattığımda sevdin dedin lan.
Hayır, bu odalarda sevdim. Normal haritaya gelmesini istemem.
Gelecek ama. Abi drop az önce buradaydı ya. Drop'u bulamadım bu arada ya.
Ben bu yer altında kaldım, nasıl çıkacağım?
Döndüğün yerde. Girdiğin yerde. Ben drop'u bulamayacağım. Abi drop burada değil miydi ya?
Fişek falan çıkıyor mudur lan burada?
Bilmiyorum kanka da.
Bence çıkıyor çünkü.
Yani her türlü basılır. Aa buldum drop'u.
Ya siyah böyle.
Gemi sanmıştım lan ben o drop'u. Ama gemi yok oyunda.
Var ki.
Yok ki.
Var ki.
Çalışan gemi var mı oğlum?
Hayır, çalışan gibi yok.
Ha. O drop'a bakacağım ben ya. Gösterelim hemen.
Neredesin?
Deniz kenarında. Şu en üstte.
Burada. Oyun alanı sanki herhalde.
Alandayım, sıkıntı yok da.
Kanka ıslak mendil var mı? Bir de peçete. Hem ıslak mendil hem peçete.
Ya ikisini ne yapacağım?
Kanka ıslak mendil telefon temizleyecek.
Arkadaşlar roket çıkıyor bundan da. Drop'tan roket çıkıyor.
Hani. O. Alsana kanka ki ben de göstereyim. M7'yi veririm sana. M7'yi veririm. Mermisi falan var mı?
Yok kanka, tek atışlık o.
Hmm.
AK yerine kesin algı alacak ama. Algı da atalım. Aldım. Getiririm.
Tamam kanka. Şey...
Tamam.
Kanka sen o arada şey bulsana bana ıslak mendil peçete. Telefon bulup götürüyor.
Ben korktum.
Ben buna bakarım. Siyah bölge geri geldi. O alan dışı. Tamam duvara gelmiş yani. Kımı. İstemem bunu.
Şimdi.
Geldim ben bu arada, oradayım.
Ben de çok yaklaştım. Evet, kalsın şu kadar atarız. Heh.
Neredesin?
Kanka yaklaştım.
Duyuyor musun?
Evet.
Duydum duydum.
Ha, ayak sesini de duyuyorum. Ha, arkandayım. Arkandayım.
Duvar silahla kırılıyor mu ona bakıyorum be. Yok kırılmıyormuş.
Hayır. Atsana bombayı. Al kanka sana bunları. Bunları, bunları, bunları. O kompansatörü bana atsana kanka.
Ya ben şu an kompa almadım ki ben zaten ya.
Aldım.
Yok.
Aldım.
Allah.
Başlatmış.
Kır hadi.
Ana. Bu güzel duruyor lan.
Kır hadi kır.
Kanka tipine baksana.
<laughs> Komik.
Ananı dürbüne bak lan. Bok götürüyor. Ha ayarla falan var. Has.
Vay. Onu ben göstermedim kanka. Bana da bir atsana onu tekrar.
Al.
Arkadaşlar şöyle bir şey
Amına koyayım senin. Amına koyayım. Git füze arayacağız şimdi ya.
Abi gösteremedim ama.
İlla küfür edecek pezevenk. Tamam
Ha, gel yeni drop var, yeni drop var.
Hani?
Önümüzde.
Tamam ona ben bakayım.
Tamam. Aa, abi silahın yanındaymış şey.
Ne?
O dürbün ayarlama şeyi.
Evet.
Değiştireyim hemen.
Kanka nerede?
Önümde kanka, gel bak.
Önümde nerede?
Dur be.
Sen neredesin?
Oho. Lan ben nereye gittim? Görmüyorum ki ben şu anda. Gittim ama bir yerlere.
Silahın sesini duyuyor musun?
Evet.
Sen yakında mı duruyorsun?
Yakındaydı da şimdi görmüyorum.
Gördüm seni. Gel geri gel geri gel.
Gördün mü sen drop'u?
Hayır seni gördüm bak buradayım.
Abi tamam önemli değil, vurma.
Salak sana sıkmıyor işte.
Drop'u bulalım, ona uğraşıyorum salak. Oradan duman tutuyordu. Büyük ihtimal duman söndü onu.
Burada falan mı? Yok burada. Hı. Hı. Lan çıkamıyorum. Hı.
Buldun mu?
Yok.
Niye gülüyorsun?
<laughs> Bilmiyorum.
Hey gülüyor.
Ya drop yok ki ya.
Kanka en son gel olduğun yere gitsene bir.
Şu an dumanı yok. Gel yeni atar alanın ortasına gidelim.
Ha, atıyor.
Aynen bak şimdi nerede o? Ben şu abi göremiyorum ya.
Ben gördüm.
Attı mı?
Hayır. Attı.
Aa dibime attı la. Dibime attı la.
Oğlum arkandayım. Nereye diyor?
Vallahi dibim. Bak sıktım onu şu an.
Oğlum arkandayım alo.
Biliyorum. Bana bak ya.
Kafana yapışkan bomba yapıyor. Yapışır.
Oğlum bir şey deneyeceğim lan.
Hı. Kanka buna yapışkan bomba atsak ne olur?
Ha sıkılmıyormuş. Bilmiyorum.
Kanka ben buna yapışkan bomba atacağım.
Bir bok olmaz ama bence biliyor musun?
Ben yapışkan bomba atacağım.
Evet arkadaşlar izliyoruz. Yapışkan bomba attı ona. Bir bok olmadı. Bakıyorsun ha. Çıktı mı?
Evet.
Ama kanka ben şu dürbünü göstereyim ya.
Kanka bir daha sıkarsan alırım atacağım.
Tamam. Hala orada bu arada. Denemeyeceğim.
Nerede? Sikerim.
Orada değil ki bu arada.
Kaydet.
Burada harbi orada değil.
Lan sıkma yerine geçti. Tüm cacık.
Bakın şöyle değişiyor, 150'ye kadar çıkıyor mu? Nereye sıkacaksın acaba 150'ye kadar? Tamam.
Şimdi karşıma geç.
Dur dur hayır hayır öldürme. Harbi öldürme dur.
Bir an atıyormuş. Ben de bu sıkma yeri gözükmüyor. Yanlışlıkla atabiliyorum.
Şu evlerde gel dene. Bak var. Duvarı var.
Yani.
Aa, işaret atıyorum ya.
Kodumu mu? Sal.
Sağdaki şey. Sık oraya.
150'de.
150'den nereye sıkacağım acaba? Çok merak ediyorum ya.
Üste sıkıyormuş lan 150, tamam biraz geliyor.
Olsun.
Patlattım.
Hallettik ama sıkıntı yok.
Tamam şimdi vs.
Aynen ama uzaklaş gel.
Götüne git.
Şu evlere gidiyorum ben, sen burada kal.
Kanka tek silah. Ben M4.
Tamam M4 var bende, sadece M4 var.
Tamam.
Önümdeki evlere gidiyorum, sen burada kal.
Tamam.
Son 2K var da mermisi yok zaten. Ya alacak zaten de neyse. Boşver yapalım gene.
Ne yapalım mı belki? Her şeyin 3 seviye değil mi?
Evet. Neredesin?
Bilmem. Ya sen topsun, bakıyorsun sen.
Evet baktım da görmedim ki nerede olduğunu anlamadım yani. Hadi açık verdim lan.
Bekle. Orospu çocuğu bekle.
Gördüm.
Ben görmüyorum seni işte, o sıkıntı.
Hadi.
Bir sıkma, bir sıkma. Ya can.
Yok hacı. Onun tepede falan değilim ben.
Sıçtım ki ağzına, gördüm seni.
Tamam ben de seni gördüm. Ne var?
Son alanda kapışacak mı?
Yo.
Eğer öldüremiyorsun.
Hayır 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 hayır. Canın yok. Korktun ama değil mi? Nefes alışır da değiştirdin. Aa kanka dürbünüm yoktu ya.
Harbi mi?
Evet.
Kanka ben.
4x vardı tutamıyordum. Eklentisi yok M4'ün. Benim değildi işte. Tutamıyordum o yüzden 2 aldım. 2x aldım.
İki işte yalan değil sana bence.
Değilmiş o yüzden öldüm.
Bir tek uzun, uzun şarjörüm varmış.
Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Görüşürüz. Erdem'in kanalına açıklama kısmını koyacağım.
Aa.
Abone olursanız sevinirim.